Bunlar da <clears throat> anamın canlı yayında getirdiği ganimetler. Kızlar gördü. <clears throat> Bunlar da annemin ganimetleri. Şunları da çekeyim, eve gideyim. Şarjım bitti. Bir saatte bir tane hilal hediyesi atıyorlar. Biri de oradan yazıyor, atmayın. Atmasınlar, sana atsınlar. Sen atma desen ne olacak? Onlar bana sürekli yayın aç, yayın aç diyen insanlar. Tam viski bardağı.
Ne buldun Siger?
Su bardağı. Ben ne bulacağım annemin? Bardak, bardak ne olacak? Evi doldurduğu bardaklar, gene bardak. Şunlar viski bardağı olabilir işte.
Su bardağına ne?
Su bardağı, çay. Aa, bu kırık. Allah cezanı vermesin. Bunu da mı getirdin?
O sağ ol.
Aa, bu da çatlak mı? Şu çatlak mı? Yok, defolu. Bu burada kalsın. Şimdi beni, ulan beni kırdı der de götünü yırtar. Aa bak bu güzelmiş. Gamze ile Merve'ye götüreceğim diyor.
Bizim aynısından var mı?
Siz mi attınız yoksa?
Yok. Ne yapacağım bütün?
Ya siz niye atacaksınız? Ahmet'in elini öpmeye gitmişsiniz.
He?
Ahmet'in elini öpmeye gitmişsiniz. <laughs> Niye, siz mal mısınız oğlum?
Hiç sorma ya.
Abi adamlar size bu kadar laf yaparken sizin gerçekten kafanızda var. Ben artık eminim yani.
Ya. Ben anlatayım.
Ne işte ya? Vallahi hiç kusura bakma. Bana yanlış yapan babamın oğlu da olsa sıçarım ağzına. Hiç acımam. Acıdım da ne oldu?
Aynen doğru söylüyorsun.
Sana ki o kadar laf dediler aylarca. Beynini siktiler. Vallahi bilmiyorum tabii, sen bilirsin de. Aha anamın ganimetleri. Gene aynı şeyleri yaşayacağınıza hazır olun. Bunlar da anamın ganimetleri. Kız kapansana. Heh. Şu kırılmış atayım, ben bunu kendime ayırdım. Gamze bana viski yollarsa viski içerim. Çoraplarımı da içine koyayım. Şunu da götüreyim de beni kırdı zannederse kıyamet kopar. Vallahi baksana, bu ayakkabılar olursa giy ama 43 mü 45 mi bilmiyorum.
Hayır oğlum, ben giyemem ki.